Bak bu işaretlediğim yerleri çalışmayı unutma, tamam mı? Hoca bunları soracak mutlaka.
Tamam bırak şimdi ders çalışmayı da.
Bırak ders çalışmayı ne demek? Bak bu en acele şey şu anda. Yani sınava ne kaldı şurada? Sen zaten bu sınavı veremezsen mezun bile olamayacaksın Ege. Biliyorsun değil mi?
Neriman hiçbir şey olmamış gibi yapma artık. Bir cevap ver bana.
Neye?
Evlilik teklifi mi?
Teklif miydi ki o?
Teklifti tabii. Evlenelim mi diye sordum ya sana.
Ciddiydin yani.
Neriman sen beni Gamze ile falan karıştırıyorsun herhalde. Ben her gün ayrı düşmemek için çaresizce çare arıyorum. Niye dalga geçeyim?
Ne bileyim ben öyle evlilik teklifi falan deyince pembe panjurlu ev hayalleri, geyikleri geldi aklıma. Dedim herhalde şaka yapıyor. Ama sen ciddisin. Tamam o zaman evlenelim. <laughs> Yalnız siz beni istemeye gelemezsiniz. Biliyorsun ablam sokmaz sizi içeri. Ben abimle konuşayım. Biz seni istemeye gelelim. <laughs>
Belli ki sen beni ciddiye alamıyorsun. Tamam, bir daha bu konuyu açmam. Çare falan da aramam. Herkes kendi yoluna gider. Belli ki sen de okeysin zaten.
Ege dur lütfen. Öyle demek istemedim. Özür dilerim. Ben seni tabii ki ciddiye alıyorum. Sadece ya daha küçücüğüz. Mantıklı düşün, yapamayız.
Neden?
Daha üniversiteye bile giremedik. Neyle yaşarız, nasıl geçiniriz hiç düşündün mü bunları?
Ben çalışırım, sen de çalışırsın. Ne var? İstedikten sonra.
Hayallerimiz ne olacak peki? Hı? Birlikte üniversiteye gidip hayallerimizi, geleceğimizi yaşamak varken neden erkenden atılalım ki o koşuşturmaya? Hem ne var bu kadar acele edecek?
Ben senin gibi değilim. Doğru dürüst bir ailem olmadı benim. Belki de o yüzden bir an önce evlenip aile kurmak istiyorum ama bunun bedelini sen ödemek zorunda değilsin tabii.
Ege, özür dilerim. Ben senin bu kadar hassas olduğunu bilmiyordum bu konuda.
Ne olacak? Ege takmaz, Ege hissetmez, Ege'ye koymaz. Herkes böyle düşünüyor zaten. Senin beni tanıdığını düşünüyordum ama sen de beni boş beleş biri olarak düşünüyormuşsun meğer. Evlilik teklifi ciddiye alınamayacak kadar boş.
Ege.
Neriman, ne karar verdin?
Ne?
Çocuk gelin olmayacak mısın kızım, onu diyorum. Artık üniversiteye de arrivederci dersin.
Sussana sen ya. Kes sesini.
Aa, bunlardan mı utanıyorsun kızım? Saçmalama. Fena mı? Evinin kadını olursun. Ay sen böyle şimdi dantel falan da işlersin. O ablan öğretir sana. Sen ne yaptın? Yüzük aldın mı? Ay para mı biriktiriyorsun sen? Saçmalama, biz sana destek atarız. Yaparız değil mi? Toplarız, verirler.
Gamze, niye uğraşıyorsun onlarla? Bıraksana kendi hallerine.
Allah Allah, ne var ya? Arkadaşlarımın mutluluğunu paylaşıyorum.
Doğru duymuşsun. Evleneceğiz biz.
Ne?
Üniversiteye de birlikte gideceğiz hatta. Bundan sonra her şeyi birlikte yapacağız hayatımızda. Çünkü öyle istiyoruz. Mesela okul bitince Ayvalık'a yerleşeceğiz. Şöyle sahil şeridinde denize çok yakın bir otel açacağız birlikte. Bahçemizden topladığımız meyvelerden organik reçeller yapacağız. Biz çok hayvansever bir çift olduğumuz için otelimizde hayvanları da ağırlayacağız. Yani sen de istersen bir tatilinde kedini alıp gelebilirsin. Ha, merak etme. Yalnızlar için tek kişilik odalarımız olacak. Yani sordun diye anlatıyorum planlarımızı. Öyle ev hanımı olmak gibi bir planım yok yani benim. Sahi senin hayallerin neler? Onları paylaşabileceğin biri var mı mesela etrafında?
Bizi çağırmışsınız hocam.
Çocuklar siz kafayı mı yediniz? Bu yaşta ne evlenmesi? Delirdiniz mi siz ya?
Nereden çıktı hocam bu?
Arkadaşlarınızdan biri duymuş. İnanmadım. Gidip sınıftan birkaç kişiye sordum. Biz de duyduk dediler.
Hocam biz şaka yaptık. Eğlendik onlarla.
Bir otel işletecekmişsiniz. Reçeller yapacakmışsınız. Planlarınızın hepsi hazırmış. Neriman, kızım ne oldu sana? Sen böyle değildin. Kendi halinde bir kızdın. Önce benim arabamı çizdin. Sonra şimdi evlenmeye kalkışmak falan. Kızım ne oluyor? Evde bir sorun mu var?
Yok hocam, bir problem yok. Yani benim hatam hepsi. Özür dilerim.
18 yaşından sonra kimse karışamaz bize. Kanunen böyle bir hakkımız var.
Ege yapma.
Ha, sen ciddi ciddi bu kızla evleneceksin. Üniversite, eğitim falan neyime diyorsun.
Onu ben bilirim diyorum.
Ege.
Ben bir de ailelerinizle görüşeyim. Bakalım onlar ne düşünecek.
Hocam ne olur yapmayın.
Bizi bununla mı tehdit ediyorsunuz?
Sus diyorum. Sus.
Neriman iyi misin?
Kızım.
Neriman sakin ol, nefes al. Neriman hocam astımı tuttu. Hocam ilacı sınıfta.
Koş hemen getir, koş.
Neriman.
Kızım, kızım. Otur kızım. Kızım Neriman, daha iyisin değil mi?
Daha iyiyim hocam. Ben bir hava almaya çıkabilir miyim?
Tamam.
Neriman. Gerçekten iyisin değil mi?
Ne yapıyorsun sen? Sırf sen kızdın diye. Geleceğimi elimden mi almak istiyorsun? Hayatımı mahvetmek mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben sadece kendi kararlarımızı kendimiz verebilelim istiyorum.
Onun için önce senin büyümen lazım. Sevdiğin insanı zor durumda bırakmayacak kadar akıllanman gerek.